Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahu lazim. Allahümme et amene ve sagene ve carene minel müslimin ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi tamin vel akilin nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Vatanımız, milletimiz, devlet.
Lerimizin hayrı için, Allah rızası için El Fatiha.
Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı, Türk dünyasını bütün dünyada temsil ettiği için gençler adına ona teşekkür ediyorum. Yine sevgili genç başkanımız gerçekten Onur Başkan, Gençlik Kolları Başkanı güzel bir girişime bugün atmışlar. Hiç olmazsa Hollanda'daki gençlerin bir araya gelmesi, Türkiye'yi, Azerbaycan'ı, Türk toplumunu temsil etmesi bizi mutlu etti. Hem güzel bir kahvaltı için hem güzel bir tanışma için günün anısına yine ona ay yıldızlı bayrağımızı hediye ediyorum.
Şerefle geldiniz.
Gençler adına teşekkür ediyorum.
İnce, zarif hediyenizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Umarım 2012 yılında Bülent Bey'in dediği gibi beraber güzel çalışmalara başlayacağız. Ve güzel işler başlarız inşallah. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Başkanımızın etrafında gençlerimiz toplandı ve güzel bir yönetim, güzel bir başkan ve biz de teşkilat olarak bu gençlerimize her zaman destekleyeceğiz ve basının da burada çok önemi ortaya çıkıyor ki inşallah gençlerimizin yaptığı programlarda, yapmış olduğu böyle toplu organizasyonlarda sizlerden ricam gençlerimizi yalnız bırakmayalım.
Hocalı katliamında hayatını kaybeden şehitlerimiz için hepimiz bir dakikalık saygı duruşunda bulunalım. El Fatiha.
Önünde bulunmuş olduğumuz bu anıt 1992 günlerden 26 Şubat Rus ve Ermeni güçlerinin Azerbaycan'da Türk'üm dediği için, Azerbaycan'da Müslümanım dediği için bir günde Azerbaycan'ın Hocalı şehrinde binlerce insan katledildi. Günahsız, mahzun bu insanlar acımasız Ermeni terörü tarafından katledildi. Kalanları artık selamet
Sönmez bu şafak, karda yüzen alacak, sönmez yurdumun üstüne, tünen sokacak. Milletim şahit ol ya Rabbi, Şahit ol ya Rabbi, Şahit ol ya Rabbi.
Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi. Gök girsin kızıl çıksın.
Gök girsin kızıl çıksın.